Bu bölümümüzde sıcaklık sensörü ve buzzer'ı kullanarak yangın alarmı yapacağız. Devremizde D H T on bir sıcaklık sensörü ve buzzer kullanacağız. D H T on bir sıcaklık sensörünü daha önceki çalışmamızda anlatmıştım. Şimdi devremizde kullanacağımız buzzer'ın ne olduğunu görelim. Devremizde aktif buzzer kullanıyoruz. Aktif buzzer olduğunu buzzer'ımızın alt tarafından anlıyoruz. Eğer buzzer'ımızın bağlantı kablolarının olduğu alt tarafı kapalıysa aktif buzzer olarak geçmekte. Eğer yeşil bir kısım varsa da pasif buzzer olarak geçmekte. Aktif buzzer'dan sadece ses çıkartabiliyoruz. Pasif buzzer'dan ise nota sesleri çıkartabiliyoruz. O yüzden devrenize sadece alarm yapacaksanız aktif buzzer kullanmanız sizin için daha iyi. Nota sesleri çıkarmak istiyorsanız da pasif buzzer almanız gerekiyor. Devremizde yangın alarmı yapacağımız için aktif buzzer kullanacağız ve kodlamada aktif buzzer kodları kullanacağız. Şimdi devremizi nasıl yaptığımıza geçelim. Sıcaklık sensörünün bağlantılarını daha önce detaylı bir şekilde işlemiştik. Aynı şekilde bağlantılarımızı yapıyoruz. Sıcaklık sensörümüzü dört numaralı pine bağlıyoruz. Buzzer'ımızın artı bacağını beş numaralı pine, diğer bacağını da topraklama hattına bağlıyoruz. Sıcaklık sensörümüzle buzzer'ımızın topraklama hattını aynı G N D pinine bağlıyoruz. Bağlantılarımız bu şekilde. Şimdi kodlarımıza geçebiliriz. Devremizde sıcaklık sensörü kullanacağımız için uzantı bölümünden D H T on biri eklememiz gerekiyor. Uzantı bölümüne tıklıyoruz. Ara kısmına D H T yazıyoruz. İkinci sırada bulunan eklentiyi ekliyoruz. Kodlarımızı yükleyeceğimiz için olaylar sekmesinden Arduino başladığında bloğunu ekranımıza alıyoruz. D H T on bir eklentisine geldikten sonra sıcaklık sensörümüzü bağladığımız pini tanıtıyoruz. Sıcaklık sensörünü sürekli olarak denetleyeceğimiz için kontrol sekmesinden sürekli tekrarla bloğunu alıyoruz. Sıcaklık sensörünü sürekli okuyabilmemiz için buradaki bloğu ekrana taşıyoruz. Yangın alarmı yapacağımız için bir koşulu yazmamız gerekiyor. Kontrol sekmesinden eğer ise değilse bloğunu alıyoruz. Daha sonra işlemler sekmesinden küçüktür bloğunu alıyoruz. D H T on bir uzantımıza girdikten sonra sıcaklık değerini alıp küçüktürün sol tarafına yerleştiriyoruz. elli yerine yirmi altı yazıyoruz. Burada sıcaklık değerimiz yirmi altıdan küçük olursa şeklinde bir ifade oluştu. Böyle bir durumda buzzer'ımızın sessiz olması gerekiyor. Yani ortam sıcaklığının normal olduğunu anlıyoruz. Buzzer'ımız aktif buzzer olduğu için pin kısmında sayısal girişi ayarla yüksek kısmını alıyoruz. Buraya beş yazıyoruz. Buzzer'ımızı beş numaralı pine bağlamıştık. Yüksek yerine düşük yapıyoruz. Böylece buzzer'ımız ötmeyecektir. Değilse kısmını da aynı bloğu alıyoruz. Bu sefer de yüksek olarak değiştiriyoruz. Yani değilse kısmı yirmi altı derece ve yirmi altıdan büyük olduğunda bu pinin açılacağını ifade ediyor. Oraya buzzer bağladığımız için de buzzer'ımız direkt açılacak ve sinyal vermeye başlayacak. Yani buzzer'ımız ötecektir. Aktif buzzer kullandığımız için tek ses olarak buzzer'ımızı duyacağız. Kodlarımız bu şekilde. Kartımıza bağlantımızı gerçekleştirdikten sonra kodlarımızı yüklüyoruz ve çalışmamızın nasıl olduğunu hep beraber görüyoruz.
Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.